Mastercam iki bin yirmi dörde hoş geldiniz. Bu videoda daha öncekilerden farklı olarak sıfırdan itibaren bir kalıbın işlenmesini hep birlikte göreceğiz. Önce ayarlardan başlayacağız. Makine seçimi, ana parçanın seçimi, işlenecek parçanın yani kütük parçanın ayarı ve malzemenin seçimi, tutucu ve bağlama aparatlarının seçimi, tanıtılması, takımların optimize edilmesi ve organize edilmesi, makine simülasyon ayarlarını yapacağız. Daha sonra da burada gördüğünüz gibi az önceki operasyon kalıbın üst kısmının temizleme operasyonuydu. Çap kırk iki milimetrelik bir tarama kafasıyla bu dinamik takım yolu olan yüz yani face frezeleme ile yapacağız. Daha sonra şu an ekranda ilerleyen takım yolu, bunu hızlandırayım biraz. O takım yolunu da dinamik optimize kabayla yine üç D high speed kaba boşaltma yapacağız. Bunu da yirmilik köşe radyüsü iki milimetre olan takımla yapıyoruz. Daha sonra kalanı yine bir yarı finish atacağız. on ikilik radyüsü bir köşe radyüsüyle. üç D takım, dinamik takım yolu yine bu. Hibrit kesme, hibrit takım yolu yani karma takım yoluyla yarı finish atacağız. En sonda sekizlik küreyle yine high speed, üç D high speed olan takım yollarından eşit tarak scallop'la finish yapıyoruz. Bunları hızlandıralım. İşte bakın şu an yarı finishti. Bu da finish. Günün sonunda da şu parçayı elde etmiş olacağız işlenmiş olarak. Makinede de görünümü bu şekilde. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Parçamız burada. Şu an bu anlattığım operasyonlar ekranda yapılmış durumda mevcut. Biz bunu sıfırdan başka bir takım yolu yani başka bir makine grubuyla yapıyoruz. O makine grubuna geçtim. Burada adına da C N C bir kalıp işlemesi diye adlandırdım. Bu durumda bunu kapatıyorum. Sadece biz şu an buradayız. Başlarken de söylediğim gibi önce ayarlardan başlıyoruz. Görüntüleri de ayarlamıştık. Onları daha önce bir derste anlatmıştık. Yine izlerseniz hatırlamış olursunuz. Ayarlardan başlayacağız dedik. Ayarlara gidiyorum. Bakın burada sırayla zaten bana geliyor. Önce bu geldi, malzeme ayarı. Fakat istersek ilkinden başlayabiliriz. İlkinden başlayalım. Burada makinenin tanıtımını yapacağız. Buraya giriyorum klasöre. Daha önceden bu makineleri kuruyoruz biz. İşte bir tane makine, metrik olan bir makineyi aldım. Bunun verileri otomatik olarak geldi. Buradan post prosesörü de geldi. Makineyi seçmiş oldum. Bu kadar kolay. Sonra burada başlangıç, e, sıra numarasını mesela ondan başlasın, on on gitsin demişiz. ondan başlayıp bir bir gidebilir veya iki iki. Program numarasını buradan giriyoruz. Diyelim ki altı altı yedi yedi olsun. Açıklama istersek yazarız. C N C bir olsun adı. Bu kadar. Yani makineyi böyle tanıtmış olduk. Sonra buraya ana modele geliyoruz. Ana modeli tanıtmak için bakın buradan mouse'la da seçebilirim veya Katmanlarda ana model solid olarak on numarada var. Onu seçtim. Rengini istersek değiştirebiliyorum. Model rengini böyle atayabiliyorum veya orijinal hali kalsın. Kalan renkleri de isterseniz bakın farklı bir renk atayabiliyorum. Mesela kalana ait renkler işte bundan olsun. O renk varmış. Yeşil olsun mesela. Bakın model rengi bu, bu. Buradan tanıtıyoruz. Orijinal halleri kalsın. Renkleri tanıtmıyorum. Buradan malzemeyi seçiyorum. Alüminyum milimetre cinsinden. İstersek buradan girip kütüphaneye onları değiştirebiliyoruz buradan. Böyle. Bu da alüminyum kalsın. Şimdi ana malzemeye gidiyorum. Ana malzemeyi tanıtmam gerekiyor. Onun da birçok seçenekleri var. Direkt dosyadan da bu arada açabiliyoruz. Bir dosyayı açtığımız zaman S T L formatında tanıtabildiğimiz gibi mouse'la seçebiliyoruz veya direkt e, sınırlayıcı kutudan seçmek daha görsel olarak mantıklı gözüküyor. Geldim. Bakın bu parçaydı. Seçtim. Hemen sınırlayıcı dikdörtgeni oluşturdu. Bakın ölçüleri buraya geldi. otuz dokuz sekizmiş. Biraz büyük tutayım. kırk iki dedim mesela. iki milimetre yüksekliği arttırdım. Burada bu arada katı oluştur diyebiliyorum. Bakın. Ancak e, bu katı oluşturu karışmasın diye buradan bir tane katman atıyorum. Adına da kütük daha önce demişiz. Stok diyelim. Stok malzeme veya kütük malzeme diyelim. Malzeme. iki numaradayım şu an. Kütük malzeme. Sınırlayıcı kutuya gittim. Katı yap dedim. Katıyı oluştur. Evet, bu da tamam. Tamam dedim. Şu an oluşturdu. kırk iki istersek bunun Z'ini bir iki milimetre yukarı kaldıralım. Simülasyon için faydalı olacaktır. Buradan rengini gösterdi. Alüminyum malzemeyi vesaire. Bunlar da tamam. Şimdi buradan e, aparata geliyorum. Bağlantı aparatlarını da tanıt diyorum. Rengi mavi olsun. Bunu da mouse'la seçebildiğim gibi yine katmanlardan seçiyorum. Bakın Vice'tı. yüz bir numara seçtim. Şu an onu tanıtmış olduk. Rengini göster diyorum anlamak için. Evet. Bu da tamam. Takımlara gidiyoruz. Takımlar ilerlemeyi takımdan al veya malzemeden al diyebiliyoruz. Takım numaranı sırayla ata diyorum. Yeniden takım numaranı için uyar, uyarı ver diyorum. Sıvı kullan diyorum. Kesme sıvısı vesaire böyle özellikler var. Şimdi burada takımları tanıtabiliyoruz. Şuradan. Bununla şimdilik zaman kaybetmeyelim. Her bir operasyonda seçtikçe zaten buraya işlenecek. Sonra simülasyon için makineye geliyoruz. Buradan makinenin nasıl bir makine olduğunu işte seçiyoruz, modelini falan. Bu şekilde tanıtımları yaptıktan sonra tamama basıyoruz. Ayarlarımızı yapmış olduk. Şimdi işlemeye geçelim hemen. Direkt ilk bu kalıbın yüzeyini temizlemek istiyorum. Bakın bu arada kütük malzeme dedik. Oraya atadı onu. Kalsın şimdilik. Takım yollarında yüzey işlemeye gidiyorum. Burada şu döngü açık. Seçiyorum.
İşleyeceğim üst yüzeyi. Geldi kendisi direkt. Takım buradan kütüphaneden takım seçiyorum. Face mill geldi zaten. kırk ikilik seçtik. Numaraları bir bir geldi. Kafa numarası da yani magazindeki numarayı söylüyor. İşte ilerlemeler, devirler olduğu gibi geldi. Tutucuyu geçiyorum. Kesme parametreleri önemli. Buradan dinamiği seçiyorum. Dinamik takım yolu şeklinde oluşturacağız bu üst yüzeyi temizlemeyi. bir milim paso bıraktım. Yani gerisi zaten çok fazla bir şey yok. Direkt varsayılan değerleri kullanıyoruz. Mutlak mutlak seçiyorum. iki milim veya ilerleme üç milimden başlasın. üç milime kadar hızlı gelsin. Tamama basıyorum veya artıya basıyorum. Artıya basınca da bize ön izlemeyi yapacak. Bakın hemen yaptı. Uygun gözüküyor. Tamama bastım. Evet, tamama bastım. Şimdi bu operasyonu isterseniz simülasyonunu yapalım. Bakın böyle dinamik olarak dolanarak hiçbir paso bırakmadan her yeri almış oldu. High speed üst yüzey temizleme işlemi yaptık. Bu kadar. Yani gerçekten Mastercam'de takım yolu çıkartmak çok kolay ve basit, hızlı oluyor. Şimdi birinci operasyon üst kısmını temizledik. Bundan sonraki operasyonda optimize kaba boşaltmaktı. Öncelikle şu kütüğü kapatayım. Evet, parçayı görmek açısından. Üstten, izometrikten bakıyorum. Şimdi takım yoluna girdim. Optimize kabaya hemen giriyorum. Buradan duvarlarda bir milim, zeminde onda beş pay bırak diyorum. Onu yazdım. Geliyorum, işleyeceğim parçayı tanıtmam gerekiyor. Bakın üzerine geldim. üç kere klik klik dedim mouse'la. Tanımış oldu. Takım yolu kontrolünde dışarıdan girsin. Bir şey yapmama gerek yok. Sınırlar takımın telafisi merkez olsun. Yine buraya gidiyorum. Kütüphaneye gidiyorum. Bakın yapay zeka kullanıyor. Operasyona göre takımlar otomatik önüme geliyor. yirmiye iki demiştik. Onu seçtim. Yine iki iki atadı. Magazindeki her ihtimale karşı kullanıcı girsin diye girmiyor. Kullanıcının girmesine bırakıyor. Devir ilerlemeler de geldi aynı şekilde. Tutucumuz da uygun. Malzeme zaten kütükten tanıtacağı için burada tekrar bir işlem yapmama gerek yok. Yani direkt bu malzemeden boşalt diyebilirim. Ama burada zaten dikdörtgen olduğu için kullanmama gerek yok. Şimdi high speed takım yollarında biliyorsunuz derinlik olarak takımın e, genelde iki katına kadar çıkabiliyoruz. Takımın çapının iki katı. Takımın çapı yirmi idi. iki katı iki yüz dediğimizde kırk milimetre oluyor. kırk milimetre eğer kesme ağzı kurtarıyorsa çıkabiliyoruz. Biz emniyetli gidelim. yirmi milimetre derinliğe girelim. Yanal mesafesini de yani genel olarak yüzde on on beş diyebiliyoruz. High speed olduğu için yine emniyetli gidelim. iki milimetre yanal paso burada gördüğümüz gibi derinlikte yirmi yirmi insin. Bu arada Mastercam Dynamic Optimize kaba takım yolunda çok güzel bir özellik. Yukarıya adım adım da bu oluşan basamakları, yani fazla kalın kalın oluşan basamakları Takımın yine yüzde onunu seçerek veya yüzde beşi de olabilir. yüzde onunu seçelim. iki milim iki milim yukarıya doğru bir nevi finish yapıyor. Bunu da seçtik. Burada sınırlara dokunmuyorum ama emniyet için de önemli oluyor bazen. Mesela maksimum derinlik, minimum derinlik. Maksimum derinliği buradan gösteriyorum. Yani mengeneye çarpmayacak şekilde te şuraya kadar gelsin. Orada mengeneye çarpmıyor. Yükseklik otomatik algılayabilir. Veya buradan yine mouse'la da seçebilirim. Bakın tam tepeyi seçtim. Zaten sıfıra yakınmış. Sıfır diyelim ona. Bağdaştırma parametreleri bunu minimum mesafeyle geçsin. Zaman kaybetmesin diye onu seçiyorum. Bu kadar. Başka bir şey yok. Yine artıya bastım. Burada bana şimdi ön izlemeyi gösterdi. Uygun gözüküyor. Tamama bastım. Evet, şu ikisini seçiyorum. Bakın ikisinin simülasyonunu yapacağım. Bastım. Önce temizledi. Şimdi de burayı optimize kaba yaptı. Bunu katı olarak görelim hemen. Bakın katı simülasyon da çok hızlı çalışıyor. Gayet güzel. Bakın basamaklar önce fazlaydı. Sonra onu düzeltiyor. Yani kaba olarak gayet güzel gözüküyor. Verdiğimiz pasolara uygun olarak bunu boşalttı. Peki bu boşaltmadan sonra kalanı, işte burası da çok önemli. Operasyon olarak kaydediyoruz. Malzemeyi kaydediyoruz. Malzeme modeli olarak geliyorum. Bakın burada yarı finişe kalan diyorum adını. Buradan kaynak işleme gidiyorum. Kaynak işlemde bunu seçiyorum. Sonra burada ismini girdik. Bunu seçtik. Başlangıç malzemesi. Böyle bir hata verdiği zaman başlangıç malzemesini girmemiz gerekiyor. Tekrar parametrelere giriyoruz. Başlangıç malzemesini modelden geliyorum. Katmanları açıyorum. Şuydu benim başlangıç malzemem. Bunu seçiyorum. Bakın üç tıklamayla seçiyorum. Başlangıç malzememi seçmiş oldum. İsmini verdim. Kaynak buydu. Son işlemdi. Ondan kalan kütüğü göreceğim. Yine bu başlangıç seçmiş olduğum kütüğü kapattım. Bakın buradan o ana kütükten, ilk başlangıç kütükten kaba boşaltma yaptıktan sonra kalanı böyle operasyon olarak gördüm. Bu, bu da çok önemli. Bundan sonra sadece kalanları işleyi seçersek burada sadece bu kalan kalanları işler. Yani gereksiz yere tüm kütüğü işlemez. Bu operasyondan sonra şimdi e, yarı finish atalım. Hibrit karma takım yoluyla bunu yapıyorum. Bu da çok önemli bir takım yolu. üç D takım yollarında hibrite giriyorum. Bakın girdim. Burada duvarlarda bir milim bırakmıştık. Şimdi yarı finish olduğu için sıfır iki bırakalım. Zeminde de sıfır bir bırakalım milimetre. Buradan yine gidiyorum.
Parçayı tanıtacağım. üç kere tıkladım mouse'la. Takım yolu kontrolüne gerek yok. Takıma gidiyorum. Buradan takımı seçeceğim. Bu takım on ikilik R bir olsun demiştik. on iki R biri seçtim. üç numara otomatik geldi. Magazindekini de tanıttık. İlerleme devirler okey. Malzeme gerek yok. Zaten finish olduğu için yapmıyorum. Aşağıya doğru adım. İşte burada Z'i aşağıya doğru. Bu yarı finish olduğu için onda beş mesela seçelim. onda beş seçtik. Yanal adım onda altı çıktı. Yanal adımı da burada tanıtabiliyoruz. Mesela yanal adımı da onda beş yapabiliriz. Veya bunu onda üç yapıp bunu onda üç yapalım. Yanal adım burada önemli. Özellikle şu düz kısımlarda. Bu ise buralarda önemli. Bunları ayrı ayrı tanıtabiliyoruz. Eşit tanıtabildiğimiz gibi ayrı ayrı da tanıtabiliyoruz. Mesela bunu bir, bir tık büyük yapalım. Evet. Bu dik sığlara gerek yok. Direkt girecek çünkü. Minimum mesafeyle geçsin diyoruz. Yine bu kadar. Bunu da simülasyonunu artıya basıp bir göreyim. Evet, bunu da şu an hemen gösterdi. Tıkladık. Bakın burada Mastercam iki bin yirmi dörtte güzel bir özellik. Bunun simülasyonunu katı simülasyon yaptığımızda bloktan gösteriyordu. Şu an bir öncekini seçtiğim için, bir önceki dediğim bu kalan malzemeyi seçtiğim için ve bu takım yolunu seçtiğimde kontrole basarak aynı anda katıya gidiyorum, katı simülasyona. Şu an o kalandan, kalan kütükten itibaren, bakın bu kalan kütükten itibaren işlemeyi gösterecek. Evet, gördüğünüz gibi kalan kütüğü işliyor. Bunu da yarı finish işliyor. Finish değil, yarı finish. Çünkü bir takımımız daha var. sekizlik küre demiştik. Onunla da finish yapacağız. Evet, bitiriyor. Bitmiş hali de burada gördük. Gördüğünüz gibi mengeneye falan da bir çarpma yok. Çünkü seviye orayı belirtmiştik. Üst tarafı. Pardon, burada mengeneye çarpma var. Burada belirtmemiştik. Onu yine buradan açıyoruz. Üstte önemli değildi. Alt kısımda bunu yapmamız lazım. Yoksa mesela şuraya kadar olan kısmını yapsın. Tamam dedim. Evet, bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şu an aşağıya inmedi. Parçanın en şeyinde kaldı. Bu da önemliydi. Yani simülasyonların böyle faydası var. Bu, o yüzden bu simülasyonları e, görmekte büyük fayda var. Şimdi son operasyonumuzda küre sekiz ile eşit tarak scallop'tu. Yine bakın üç D takım yolu galerisine giriyoruz. Eşit tarağa geçiyorum. Burada artık bunları sıfır yapıyorum. Çünkü bu finishimiz bundan sonraki. Yine işleyeceğim parçayı mouse'la üç defa tıklayarak seçtim. Takım yolu kontrolüne gerek yok. Buradan takım gidiyorum. Bakın burada Filtreden tabii ikisiyle de finish yapabiliyoruz. Bunu kapatıp sadece küreyi açıyorum. Geldi. sekizlik küreyi seçiyorum. Bu da dört dört oldu. dört dört. Bunu da magazinde dört yapalım. Devir ilerlemeler. Okey. Tutucu uygun. Kesme parametreleri yanal adım. Yanal adımı. Burada bir yanal adım var. Yani yan yan giderken diyelim ki onda iki verdim. Bakın şu alttaki tarak yüksekliği bu iki paso, bu iki paso arasındaki geçiş miktarı. Yani bir gitti, yana sıfır iki kaydı, tekrar geldi, sıfır iki kaydı gitti. Bu ise yükseklik, yani Z eksenindeki iki takım arasında oluşan yükseklik. Yani tırnak gibi bahsettiğimiz nokta. Bu fena değil şu an için. Oldukça iyi. Hatta biraz daha arttıralım. Hem hızlı, daha hızlı çıkar takım yolu görmek açısından. Bağlantı parametreleri gene minimumla hızlı geçsin. Başka da burada, başka da burada varsayılan parametrelere tamam diyoruz. Onun dışında yine artıya bastım görmek için. Hesaplamayı hızlı bir şekilde yaptı. Burada da yine aşağıya girdi. O yüzden görmenin bir avantajı var. Burada yine bunu açalım. Dip kısmı şuraya kadar olsun. Yine artıya bastım. Simülasyonlar dediğim gibi çok önemli. Bakın şimdi oraya girmedi. Dolayısıyla mengeneye de herhangi bir çarpma olayı olmadı. Şimdi tamamını simüle edelim. Bakın hızlı bir şekilde. Evet. Bunun tamamını katı simülasyon yapalım. Hemen başlayabiliyoruz. Hızlandırılmış zaten. Şu an yarı finish yapıyor. Yarı finish'i bitirdi. Şimdi finish'e girdi. Finish'i de bitirdi. Baktığımızda gayet güzel bir yüzey elde ettik ki pasoları daha da hassas hale getirip daha da iyi bir yüzey kalitesi elde edebiliyoruz. Bunun simülasyonunu yapabiliyoruz. İzometrik. Bu arada tel kafes şeklinde, backplot şeklindeki simülasyonda şurayı açtığımız zaman bakın şu oku bilgi kısmını burada bize işleme süresini de veriyor. yirmi iki dakika kırk bir saniyeymiş, kırk bir buçuk saniye. İlerleme kesme hızlarının zamanı. Bu da hızlı hareket zamanı. Toplam yirmi iki dakika elli sekiz saniye. Neredeyse yirmi üç dakikada böyle bir kalıbı işlemiş olduk. Tabii bu süre kısa çünkü malzememiz alüminyumdu. Malzemeye göre uygun gözüküyor. Bundan sonraki aşamada elde etmiş olduğumuz işleme takım yollarını C N C makinamıza uygun olarak kodlarını üretip makineye göndermek. Buradan kaydedeceğimiz ismi giriyoruz.
Daha önce girilmişti. Şu an N C kodunu üretiyor hemen. Post prosesör devreye girdi. Post, posta uygun olarak Code Expert de açıldı. Bu şekilde makinamıza uygun o ekranda işlediğimiz bütün operasyonlara ait G kodları çıktı. Bunu C N C makinamıza gönderdiğimiz zaman aynı malzemeyi ve takımları kullandığımızda parçayı ekranda simüle ettiğimiz gibi, gördüğümüz gibi rahatlıkla işleyebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Böylelikle sıfırdan komple bir parçanın, kalıbın nasıl yapılacağını hızlıca görmüş olduk. Diğer videolarımızda da bekliyoruz. Teşekkürler.